Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane minnoş bebeğim var. Onlara bakacağım, banyo yaptıracağım, dişlerini fırçalayacağım, yemek yedireceğim. Allah'ım ellere bak. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Arkadaşlar ne kadar kirliymiş elleri bu minnoşun. Tertemiz oldu ama ışıl ışıl parlıyor. Bakalım şimdi yemek zamanı. Ne yedirsek ki şimdi sana? Dur ben sana bir mama yapayım önce. O peynirli mama. İçine de şey koyarız, sebze koyarız. Ne dersiniz? Bence gayet güzel olur. Hadi bakalım. Şimdi sıcak suyumuzu dökelim bir güzel. Karıştıralım. Oh, brokoli de koyalım içine, sebze. Brokoli mi havuç mu? Brokoli böyle, havuç böyle. Brokoli daha güzel görünüyor sanki arkadaşlar. Bu olsun. Mamamız geliyor. Karıştıralım arkadaşlar. İyice hazırlayalım. Oh, çorba gibi oldu. Çok güzel. Ne kadar sağlıklı biliyor musun kuzucuk, sana yedireceğim şimdi. Nasıl acıkmış. Kocaman açıyor arkadaşlar ağzını. Kedi de acıkmış bu arada. <laughs> Kedinin başı dönüyor açlıktan. Nasıl kocaman açıyor ağzını. Aferin sana tatlışım. Oy. Kız çocuğumuz var bir tane. Onu da besleyelim arkadaşlar. Ona da yemek yedirelim. Şunun ağzını temizleyelim bir güzel. Yanakları kıpkırmızı, çok minnoş. Tamam, sıra kız bebekte. Gel tatlış gel. Ay ne kadar minnoş şeker. Yeşil gözlü. Spagetti ye, hadi sana spagetti yedireyim dur. Köfteli hem de. Oh. Afiyet olsun. Ay minnoş ya, çok tatlış. Bir tane daha ye. Ay, kedi yine aç arkadaşlar. Ona bir daha yemek verdim ya. Kedi sürekli aç, doymuyor. Bak şimdi yalandı yatar orada. Aynen yatıyor. <laughs> Çok minnoş. Şimdi arkadaşlar bu çocukları beslediğimize göre artık oyun parkına götürebiliriz değil mi? Önce bir dişlerini mi fırçalasaydık kuzucuk ya. Önce bir oyuncaklarını oraya götüreyim. Sonra da parka götürürüz. Bak kedicik, sen de burada oyun oynayabilirsin. Bak burada tırmalama tahtası falan var. Çocuğu da geyiğe bindirdik. O orada sallanırken kedi de tahtayı tırmalasın. Şu oltayla oynasın. Sonra da parka gidelim, olur mu? Kedi parka gelemiyor galiba arkadaşlar. Bir de sinirli bir kedi ha. Dur bakayım. Heh, şu parka gidelim. Önce bir parkı göreyim ben şöyle. Top havuzu ve kaydırak.
Bu ne? Zıp zıp bir şey herhalde. He, sallanan şey bu yaylı. Bu da salıncak gibi bir şey mi? Ay UFO şeklinde hem de. Bu da araba arkadaşlar. Ay erkek çocuk buna bayılır bence. Şimdi önce kızımızı getirelim. Burada bir oynayalım. Sonra erkek çocuğu da buraya getirelim arkadaşlar. İkisi de görsün bu güzel parkı. Kay çocuğum kay. Hop. Çok güzel. Bak bunda da sallanıyor. Ay çok minnoş bir parkmış. Çok güzel, topi topa benziyor şuradaki UFO şeklinde olan. Uzaylı aracı var ya. O şey topi topa benziyor. Çok güzel. Arkadaşlar çok eğlenceli bir parkmış. Erkek çocuğu da getirelim. O da oynasın. Kıyamam ben ona. Bak arabayı sürüyor. Düt düt. <laughs> Ne kadar minnoş. Arkadaşlar bak bak. Ay, çok minnoş. Çok sevdim. Hepsine bindiysen seni başka yere de götüreceğim. Hadi. Ay çok eğlenceli şu kuzda zıplamak. Şimdi arkadaşlar çocuklarımın uyku saati geldi. Uykuya hazırlayacağım onları. Önce dişlerini fırçalamamız lazım. Çünkü hep yemek yedik. Bütün gece yatacağımız için ağzında bakteriler dişlerini çürütür arkadaşlar. Şimdi o bakterileri lavaboya gönderme zamanı. Bir güzel fırçalıyoruz dişlerimizi. Hadi çocuğum. Oh bembeyaz oldu bak, aferin sana, bütün dişleri de çıkmış bembeyaz, çok güzel. <laughs> Nasıl püskürüyor. He, bir güzel de çalkaladık, yüzümüzü de kurulayalım. Yatağa geçelim. Hadi bakalım. Oh tertemiz bir yanak var burada. Çok şirin. Şimdi pijama giyeceğiz arkadaşlar. Ay bu pijaması çok güzelmiş. Çok tatlışmış aslında. Diğerlerini de deneyelim bir görelim. Bakalım ne var başka? Şu çok minnoş. Karpuz yakalı. Çok tatlış. Bu da güzel. Şunu denemedik. He, en çok da bu güzelmiş. Biz kendimiz yapabiliyor muyuz pijama? Yapabiliyoruz. Çok iyi. Bak şimdi şöyle kırmızı olsun mu arkadaşlar? Altı pembe olsun, pembe. Heh. Kolları da pembe olsun. Şimdi şöyle yapalım. Üstüne ne bu? Kiraz mı? Aynen şeker. Bu daha güzelmiş. Bu desen olsun. Bir tane de en ortaya şey olsun arkadaşlar. Bunu beğenmedim. Bu kaktüs. Güzel ama daha farklı bir desen. Heh, unicorn olabilir. Unicorn olsun en ortaya. Rüyasında unicornları görsün. Küçült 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 en ortaya koy. Heh, tamam bence bu çok güzel oldu. Minik bir unicorn var orada arkadaşlar. Ay çok minnoş oldu pijaman kız. <laughs> Hadi artık yatağa, iyi uykular. He, oyuncağını falan yanına verelim. Dur örtüyü örttük. Üstüne iyice battaniyeyi değiştirebiliyoruz. Çok güzeldi battaniyesi. Hadi bakalım sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oy. Uyku zamanı geldi.
Salladık beşiğini arkadaşlar. Müziğini de dinleyelim. Ah kıyamam sana ben. Uyusun da büyüsün ninni. Tamam, ışığı da kapatalım arkadaşlar. Müzik dinledi. Ay çok iyi, sabah oldu. Ne kadar güzel, deliksiz bir uyku, sabaha kadar hiç uyanmadı arkadaşlar. Aferin bu bebişe. Tatlışım. Aferin sana. <laughs> Ne kadar da mutlu uyandı çünkü uykusunu çok güzel aldı arkadaşlar. Şimdi parka gidelim mi? Hadi parka. <laughs> Ay diğer çocuğu da buraya getireceğim. Burası değişik ve çok güzel bir parkmış. Çok beğendim. Turta şeklinde salıncağı var. Pasta şeklinde de bir kayacağı var. Çok güzel. Bu ne? Korsan gemisi mi? Evet. Arabamız da yine burada var. Bu arabayı da çok seviyor çocuklar arkadaşlar. Hadi bakalım. Kay şuradan bir göreyim. Ay çok güzel bir kayacakmış. Çok beğendim arkadaşlar. Çok iştah açıcı değil mi? Bugün çocuklara pasta yedireceğim ben o zaman. Bunu görünce canları pasta istemiş olabilir. Zıpla bakayım trambolinde. Zıpla bir trambolinde. Ay zıplayabiliyor gerçekten. Çok tatlışsın ya. O da korsan gemisi. Çok iyi. <laughs> Nasıl kayıyor? Çok tatlış. Erkek çocuğu da getirelim arkadaşlar. O da gelsin eğlensin burada. Sonra yemek zamanı çünkü. Ay ben bu yaramaz bebeklere bakmayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de bu oyunu seviyorsanız bir beğeni atın lütfen. Seviyoruz çünkü bu oyunu. Ne güzel kayıyorsun minnoş. Ay o turtanın jölesi totona yapışacak. Çok minnoşsun. Zıpla bakayım. <laughs> Zıplayabiliyor arkadaşlar. Zıplamak boyu uzatır. Siz de bol bol zıplayın, boyunuz uzasın. Şimdi yemek zamanı gelsin mi? Yemek zamanı gelsin arkadaşlar. Aa, altını değiştirelim önce şu çocuğun. Bu bebek arkadaşlar, altına bez takıyoruz. O yüzden ay kedi burnunu kapatıyor. Çok mu kötü kokuyor kedicik? Şimdi sileceğim, çöpe atacağım, koku gidecek. <laughs> Ya çok tatlış. Çok eğlenceli arkadaşlar. Bebek bakmak gerçekten çok güzel bir şey. Seviyoruz bebekleri değil mi? Herkes sever bebekleri. Şimdi yemek zamanı çocuklar. Hadi bakalım. Bugün size pasta yedireceğime söz vermiştim. Bugün pasta yedireceğim size. Önce ellerimizi bir yıkayalım. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez.
Bence de arkadaşlar pis ellerin güzel olduğu hiç belli olmaz. Ellerimizi temizlersek güzellikleri ortaya çıkar. Evet, şimdi yemek zamanı. Benim en sevdiğim pasta yedireceğiz şimdi onlara. Bence bayıla bayıla yiyecekler pastayı. Yesinler bakalım. Donat mı? Yaş pasta mı? Yaş pasta olsun arkadaşlar. Doğum günü pastası. Hadi afiyet olsun tatlışım. Kedi gel seni de besleyelim. Sana da kuru mama koyalım buraya, sen de ye. Oy çok güzel görünüyor. Hadi afiyet olsun tatlış. Şimdi kız bebeği de arkadaşlar besleyelim pastayla. Tabii önce ağzımızı sileceğiz. Kızım gel bakalım kızım. Sırada sen varsın. Sana harika bir donat yedireceğim. Az önce yaş pasta yedirmiştik. Şimdi donat yedirelim arkadaşlar. Oy kocaman bir donat. Saçlarıyla aynı renk hem de. Hadi bakalım afiyet olsun. Ay kocaman ısırıyor arkadaşlar. <laughs> Tombul tombul yanakları var. Bir tane daha ısır. Bitti mi? Tamam. Kedi zaten hiç doymadığı için ona bir tane daha mama döktüm arkadaşlar. Sürekli aç. O orada uyur şimdi. Çocuğun ağzını sildikten sonra oyun odasına mı gitsek arkadaşlar? Kıyafetlerini mi değiştirsek? Aa doymamış. Meyve de istiyor. Bu ne? Avokado mu armut mu bu? Bakalım bir. Şöyle bir keselim. Armuta da benziyor, avokadoya da benziyor. Ha bu avokadoymuş arkadaşlar. Tamam, içini görünce anladım ben. Şimdi bu avokadoyu da yedirelim çünkü çok sağlıklı. Aşırı sağlıklı. Organlarını temizler arkadaşlar. Hadi ye bakalım tatlış. Oy ne kadar minnoş minnoş yiyorsun. Kedi seni beslemeyeceğim artık. Daha mama istiyor. Her yiyenin arkasından sen de yemek yiyemezsin kedicik. Bu kadar yenmez. Tamam, şimdi artık karnın doymuştur senin kuzucuk. Hadi gidelim bakalım. Hoppa. Ne istiyorsun? Üstünü mü değiştirsek, ne yapsak önce? He? Evet, kıyafet değiştirelim değil mi? Çünkü kirlendi birazcık üstü arkadaşlar. Bakayım, şu kıyafet çok güzel aslında ama. Bunu mu giyelim? Bir dakika dur, karar veremedim. Altına şort mu giydirsem yoksa? Neyse oyun parkına bir gidelim de arkadaşlar oyuncakların olduğu odaya. Oyuncak odasına gidiyoruz. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ay kedi buraya gelmiş. Ben de zannettim bir de para getirmiş yanında. Ben de zannettim ki yeni bir hediye geldi. <laughs> Kedicik kutuyla geldi arkadaşlar. Orada oyuncakla oynuyor. Çok da minnoş görünüyor. Aa çok tatlış. Bir dakika, şu trambolinde zıplayabiliyorlar mı? Trambolin var burada. Gel bakayım tatlım, zıplayabiliyor musun? Zıpla bakayım burada. Zıpla. Ah zıplayacak. Tamam gel sen de, seni de şuradaki oyuncakların oraya götüreceğim. Bak burada ne var? At var. Dıgıdık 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 dıgıdık. <laughs> Çok eğlenceli görünüyor. Çok tatlış görünüyor.
Ay çok minnoş, bir dakika. Şurada ne var? Yok bu açılmıyormuş arkadaşlar. Televizyon herhalde. Televizyon belli saatlerde izleyebiliriz. Aa, balıkları besleyelim. Besleyebiliyor muyuz balıkları? Bilemedim, bir dakika. Gel bakayım çocuğum, şu balıkları besleyebiliyor muyuz? Bak bakayım. He? Aa, döktük işte arkadaşlar, bakın. Gidiyorlar yem yemeye. Bak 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 gidiyorlar. Aa, çok minnoşmuş. Burada bir de basket potası var. Banyo var. Aa, ne kadar güzelmiş bu oda. Ben bu odaya hiç böyle dikkat etmemişim bu kadar. Çok eğlenceli. At hadi potaya at. Ne oldu? Altına çiş mi yaptın? Ne oldu? Niye üstünü değiştiriyoruz yine? Arkadaşlar memnun değil kıyafetinden, o yüzden değiştireceğim ben. Tamam, bence böyle güzel oldu. Saçını değiştirebiliriz ama bir dakika. Saç var şurada, göz rengi var. Aa bak şu saç çok güzelmiş. Çok yakıştı. Tacını da değiştirelim mi tacını? Bu da vardı. Bunu kullanmıştık daha önce. Bu olsun. Tacını da değiştirelim. Şu tavşanlı çok minnoş. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Ben yaramaz bebeklerle oynamayı çok seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız yeni oyunlarıyla tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.